Eva, Reyna. Yeni yavrumuz mu oldu? Bakalım. Çiftlikte yeni misafirimiz var. Bir gidelim. Kendisini görelim. Eva. Eva. Tamam, çok güzel. Eva kalabilir orada. Bence mahsuru yok. Ama Reyna tabii kalır mı? Hemen babasının yanına. Aferin Reyna. Ama Reyna, yavru senden ürkebilir. Sen burada kal. Burada kal. Burada kal. Reyna bekle. Hayır, yukarı. Yukarı. Yukarı kızım. Aferin. Yat. Yat. Reyna. Yat. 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 Tamam. Bekle. Yukarı. Reyna'ya yukarıya yatmasını söylüyoruz ama çok bizi iplemedi. O da yavruyu merak ediyor çünkü. Heyecan herkesi sarıyor. Sadece bizi değil. Şu an bütün çiftliği heyecan sarmış durumda. Bakalım Abubakar'ımız ne yapıyor? Merhaba Venüs. Ne yapıyorsun? Abubakar nerede? Hani Abubakar? Abubakar, annen çağırıyor oğlum.